20 Mart 2024 Çarşamba Kıbrıs Gazetesi manşeti. Devletin zirvesi İstanbul'da düzenlenecek sergi ve iftar yemeğinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la bir araya gelecek. Sorunlar masaya yatırılacak. Girne'de narkotik polisinin gerçekleştirdiği Ceylan operasyonunda 10 kilo Hint keneviri ele geçirildi, 2 kişi tutuklandı. Zehir tüccarları enselendi. Gazimağusa Ağır Ceza Mahkemesi Karpaz bölgesinde 16 yaşındaki engelli kıza tecavüz eden Samet Dolu'yu hapse mahkum etti. 4 yıl 6 ay yatacak. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin müdahalesi olmasaydı bugün ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olurdu ne de Kıbrıs Türkleri kalırdı dedi. Güney'e yüklensek Kıbrıs tamamen bizimdi. Gazimağusa Polis Müdürü Mahmut Barış Sel'e 3 gün ek tutukluluk verildi. Tez sunmadan mezun oldu. YÖDAK Genel Sekreteri Derviş Refiker'le ilgili rüşvet iddiaları araştırılıyor. 6 gün daha tutuklu. Polis subayı Şerif Avcil'in 6 gün daha tutuklu kalmasına karar verildi. Telefonu ortada yok. Lefkoşa'daki esnaf sitesinin arka kısmında kalan gözlerden uzak karkas halindeki binanın bodrum katı çeşitli suçlara ev sahipliği yapıyor. Madde bağımlılarının mekanı. Gündemden anında haberdar olmak için bizleri Kıbrıs Gazetesi, Kıbrıs TV ve kıbrıs.com adresinden takip edebilirsiniz. İzleyin, haberiniz olsun.